Kocaeli'de yapılacak olan yarışlar için idman pisti programıyla sizlerleyiz. 2 numarada Nurluova ekranda Abdülmelik Aslan'la 17 Aralık'ta 1000'ini 1.11 429'luk bir galop yaptı bu safkan. 1 numarada Coştur Göktan Kayıp'la 18 Aralık'ta 800'ü 1.00 428'lik galop yaptı. 4 numarada Hüküm Dağı görüntüye geldi. Bursa'da çalıştı Muhammed Geçit'le 16 Aralık'ta 400'ü 27.8'lik sprint yaptı. 5 numarada Muteber Ertuğrul Arslan'la 19 Aralık'ta 643.8 428'lik bir iş yaptı. Lucian arkada kalan safkan, öndeki ise Şanslı Kafkas'tı. Yusuf Aktaş da 17 Aralık'ta 1200'ü 1.27.5, 1000'ini 1.11, 400'ü ise 28.4'lük iş yaptı. 1 numarada Panspermia Turgay Çekici ile 17 Aralık'ta 1000'ini 1.03, 400'ü 24.4'lük bir galop yaptı. 2 numarada Bakşi Ümit Yayla İdaresi'nde 18 Aralık'ta 800'ü 50, 400'ü 24'lük iş yaptı. 2 numarada Bakşi bu yapmış olduğu işiyle ekranda. 5 numarada Okyanus Güzeli Oğuz Eren'le Bursa'da 19 Aralık'ta 850, 400'ü 24.4'lük galop yaptı. 1 numarada Seçerhan Bursa'da çalıştı Yunus Emre Yüksel'le 17 Aralık'ta 1000'ini 1.12.7, 428.9'luk iş yaptı. 2 numarada Gülfidan Bursa'da Erhan Akkaya ile 17 Aralık'ta piste çıktı. 1000'ini 1.11.7, 428.2'lik iş yaptı. 3 numarada Tekfort Cihangir Galip Kılıç İdaresi'nde 17 Aralık'ta piste çıkmıştı. 1000'ini 1.11.8, 427'lik galop yaptı.
4 numarada Tarsuslu dışta geride safkan, Balık Kız ortada, Hazbalıksa içteydi. Fatih Akbulut'la Bursa'da 15 Aralık'ta 857, 400'ü ise 27'lik iş yaptı Tarsuslu. 5 numarada Ragel Mahmut Bağ ile Bursa'da 17 Aralık'ta piste çıktı. 643.6, 400'ü 28.9'luk iş yaptı. Surların Efendisi görüntüye geldi. Surların Efendisi arkadaki safkan, önde olansa Piyanisti. Yusuf Aktaş da 17 Aralık'ta 1200'ü 1.30, 1000'ini 1.15.4, 400'ü 29.4'lük iş yaptı. 8 numarada Yeni Sistem Musa Kemal Ceylan'la 17 Aralık'ta çalıştı. 1000'ini 1.11, 400'ü 28.6'lık galop yaptı bu safkan. 2 numarada İlelebet Zülfiye Bulut'la Bursa'da 17 Aralık'ta 644, 400'ü 28.8'lik iş yaptı. Şanslı Kafkas öndeki safkan, arkada kalan Lucien'de Turgay Çekici ile 17 Aralık'ta 1000'ini 1.10, 400'ü 28'lik galop yaptı. O bir reis görüntüye geldi. İrfan Yakut'la Bursa'da 19 Aralık'ta 641, 425.7'lik iş yaptı Kır Safkan. 1 numarada Jix Life Gökhan Coşkun'la Bursa'da 17 Aralık'ta 1200'ü 1.17.7, 1000'ini 1.03.7, 424.8'lik iş yaptı. Kara Akrep görüntüye geldi. Öndeki safkan Seliş en geride olandı. Bu safkan Aytek Dülger'le 17 Aralık'ta 850, 424.5'luk iş yaptı. Kara Akrep önde içte olan isim. 6 numarada Avalanche İstanbul'da çalıştı Ayetullah Demir'le 19 Aralık'ta 637.5, 425.5'luk galop yaptı bu safkan. İstanbul'da iç pistteydi. 7 numarada Askıt Bursa'da Fırat Artış'ta 15 Aralık'ta 1200'ü 1.16.7, 1000'ini 1.03.2, 424.3'lük işini iç pistte tamamladı. 8 numarada Lex Talionis görüntüde İstanbul'da iç pistte Yunus Yalvan'la 19 Aralık'ta 638.3, 425'lik galop yaptı.
2 numarada Stay Happy geride kalan safkan, önde ise Lignan Energy vardı. Mustafa Bahri Orman'la Bursa'da 19 Aralık'ta 638.3 425'lik galop yaptı. Arakaska İstanbul'da iç pistte Yunus Yalvan'la çalıştı 19 Aralık'ta 638.8 425.8'lik iş yaptı bu safkan. 7 numarada King Mirbey Galip Kılıç'la 17 Aralık'ta piste çıkmıştı. 800'ü 51.5 400'ü 25'lik bir galop yaptı görüntüdeki safkan. 8 numarada Run for Alperen Barış Topçu'yla 20 Aralık'ta 400'ü 25'lik sprint yaptı. Bu yapmış olduğu sprintiyle ekranda. 1 numaralı Gurme Gökay Kabapalamut'la İzmir'de 19 Aralık'ta 639.2 400'ü 25.5'luk galop yaptı. Çayır Ağası Bursa'da yapmıştı işini. Hakan Berkay'a vardı üzerinde. 19 Aralık tarihinde 850.8 425'lik galop yaptı. Lignan Energy görüntüye geldi. Öndeki safkan, arkada kalan Stay Happy'di. Aytek Dülger'le Bursa'da 19 Aralık'ta 1000'ini 1.03.6 424.4'lük iş yaptı. 5 numarada Vian Prince görüntüde İstanbul'da Yunus Yalvan'la iç pistte 19 Aralık'ta 639.7 426'lık iş yaptı bu safkan. Brave the Storm Rasim Özkan'la İstanbul'da 19 Aralık'ta 636.5 424'lük iş yaptı. 1 numaralı My Cengo görüntüye geldi. Bu safkanda İstanbul'da Bahattin Akbulut'ta 19 Aralık'ta 1000'ini 1.12 429'luk galop yaptı. My Cengo. 4 numaralı Piyanist görüntüde öndeki safkan, arkada kalan Suruların Efendisi'ydi. Musa Kemal Ceylan'la 17 Aralık'ta 857 428'lik galop yaptı Piyanist. 6 numaralı Şogenoğlu Yusuf Aktaş idaresinde 19 Aralık'ta çalışmıştı. 856.8 429'luk galop yaptı.
8 numaralı Bayındırlı Kız Turgay Çekici idaresinde 17 Aralık'ta piste çıktı. 858.8 428'lik galop yaptı. 10 numaralı Çöp Çatan Gökten Kayıp'la 17 Aralık'ta piste çıktı. 1000'ini 1.13 400'ü 29'luk galop yaptı. Çöp Çatan bu yapmış olduğu galobuyla görüntüye giriyor. Evet, böylece İdman Pisti programının da sonuna gelmiş olduk. Tüm yarışseverlerimize bol şanslar, iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.